Önerge hakkında konuşmak isteyen Arzu Erdem, İstanbul Milletvekili. Buyurunuz Sayın Erdem.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, 475 sıra sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılması ile ilgili bazı kanunlarda ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin 13. maddesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisi saygılarımla selamlıyorum. 12. ve 13. maddede tasfiye halinde Türkiye Emlak Bankası Anonim Şirketi'nin tasfiyesinin sonlandırılarak Türkiye Emlak Bankası Anonim Şirketi adı altında Genel Kurul tarafından belirlenecek esas sözleşme kapsamında ilgili mevzuatın gerektirdiği izinlerin alınmasını takiben bankacılık faaliyetinde bulunması öngörülmektedir. Mevcut kanunla ilgili, düzenleme ile ilgili bizler birçok konuşma yaptık. Özellikle gelen torba kanunları ile ilgili eleştirilerimizi de gündeme getirdik. Bilhassa komisyonlara birçok kanunun torba şeklinde gelmesi, detaylı olarak incelenmemesi, kanunlaştıktan sonra da uygulamada ortaya çıkan sıkıntıları hep birlikte yaşıyoruz. Demek ki neye dikkat etmek gerekiyor? Aslında vergi ve mevzuatla ilgili, maliye ile ilgili konularda düzenlemeleri hassasiyetle yapıp bu anlamda her birini ayrı ayrı değerlendirip uygulamayla ilgili umut vaat ettiğimiz milletimize umudu verdikten sonra sıkıntıya düşmemeleri için gerekli tedbirleri Gazi Meclisi olarak almak mecburiyetindeyiz. Konuyla ilgili özellikle yarın 19 Mayıs, bu konuyla ilgili ben bir iki cümle söylemek istiyorum izniniz olursa. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk gençliğine armağan etmiş olduğu 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Gençlerimizin her birini yanaklarından öpüyorum ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kendilerine söylemiş olduğu şu güzel cümleyi buradan tekrar ediyorum. Ey yükselen nesil, gelecek sizindir, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek olan sizlersiniz. Bu anlamda geleceğimiz olan gençlerimizi de sevgiyle selamlıyorum. Önemli bir konuya daha değinmek istiyorum. O da aslında her gün kapımıza gelen, belki sizlerin de vicdanını burkan yaşlı gazilerimiz var. Yaş almış, her bir rahatsızlıkları olan, zor mali imkansızlıklarla bizlere gelen ve şunu söyleyen, Diyorlar ki önümüzde uyum yasalarını yapacaksınız. Uyum yasalarında ne olur şu gaziler arasındaki eşitsizlikleri giderin. Gaziler arasındaki farkları ortadan kaldırın. Gaziler birbiriyle eşittir. Şehitlik mertebesi en yüce mertebedir. Gazilik makamı en yüce makamdır. Bu anlamda Milliyetçi Hareket Partisi'nin hassasiyetinin hem gerek parti politikası açısından hem manevi ruh açısından çok yüksek olduğunu ve senelerden beri bu konuyla ilgili tüm milletvekillerimizin ve grubumuzun, grup başkanlarımızın ve Sayın Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin bu konuyla ilgili ortaya koymuş olduğu bir mücadele olduğunu, ancak iktidar partisi tarafından bu düzenlemenin sağlıklı bir şekilde yapılmadığını, yamalı bir bohça şeklinde zaman zaman terörle mücadele sırasında yaralanıp gazi sayılmayanlarla ilgili hakları getirdik diye ortaya atılıp ancak bu konuyla ilgili uygulamaya bakıldığı zaman %10'unu belki sadece rahatlatacak olan bir düzenleme olduğunu görmekteyiz. Bu anlamda ben özellikle savaştan yara almadan sağ bir şekilde dönen yaklaşık 27 bin nüfusa sahip muharip gazilerimiz, malul gazilerimizin sahip olduğu bazı haklara sahip değiller. Ayrıca Kore ve Kıbrıs gazilerimize İstiklal Madalyası verilmiştir ve şeref aylığı bağlanmıştır. Ancak sosyal güvencesi olanlarla olmayanların aldıkları aylıklar eşit değildir. Bu da eşitlik ilkesine aslında aykırıdır. Değerli milletvekilleri, şehitlerimizin ebedi ruhlarını huzura kavuşturmak ve vatanını evladından, vücudundan, sağlığından daha önde tutan bu kahramanlarımıza hak ettiği saygıyı göstermek, onları onurlandırmak, sosyal güvencelerini sağlamak devlet olarak hem borcumuz hem görevimizdir. Bu konuda Milliyetçi Hareket Partisi olarak salt bu dönemde bile defalarca kanun teklifi verdik ancak bunlarla ilgili maalesef geri dönüşler olmadı. Gazilerimiz için gerekli adımlar tam olarak atılmamıştır, çalışma tamamlanmamıştır. Değerli milletvekilleri, hemen hemen her gün onlarca gazimiz yaşlarına rağmen, rahatsızlıklarına rağmen sizlere de geliyor. Gelin hep birlikte yapılacak olan düzenlemelerle bunu yerine getirelim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, vatan ve millet için her şeyini feda eden harp malulü ve gaziler canlı birer abidedir. Onlar için ne yapılsa azdır sözlerini de buradan hatırlatıyorum ve bu konuda hassasiyetlerinizi rica ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Erdem.